Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün İnternet Kafe Simülatör'ün ikinci bölümünü çekeceğiz. 8-10 gündür atmıyordum. Çünkü keyfim istemedi. Çok da bir sebebi yok yani. Atasım gelmedi. Bugün de Allah nasip ederse işte ikinci bölümü çekeceğiz. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Geçen birkaç lavuk yorum atmış. İşte falan filan bir şeyler yazmış. Birisi demiş ki Tuna Tavus'ta VS gelir mi? Birisi demiş ki bu kim amına koyayım? Benim adım Yusuf kardeşim. Öncelikle bir daha izliyorsan bu videoyu. Benim adım Yusuf. Buna bir açıklık getirelim yani. Dükkan yine bok götürüyor. Temizle temizle. Onun dışında iş hayatı vesaire. Sıkıntım yok, iyiyim. Problem yok. Siz nasılsınız? Daha fazla yorum gelirse tabii mutlu olurum. Ama öyle yok Tuna Tavus'ta VS gelir mi? Yok şöyle olur mu? Yok böyle olur mu? Amına koyayım böyle şeyler istemiyorum yani. Adam akıllı yorum yapın. İşte eksiklerimizi söyleyin. Beğendiyseniz beğendim deyin. Beğenmediyseniz de beğenmedim deyin yani. Açık sözlü olun. Ben açık sözlü olmayı severim yani. Oğlum benim bilgisayarlar nerede? Oğlum bu sıfırdan mı başladı oyuna? Ananı sikeyim, sıfırdan mı başladı la? Oğlum biz kayıt almadık mı? Ananı sikeyim, kayıt almamışız. Olur. Böyle şeyler olur. <laughs> Amına koyayım, kayıt almamışız lan. Ha siktir. Bir saniye. Ana menü. Evet. Devam et. Oğlum devam et diyeceğiz. Ya amına koyayım tam salağız ya. Tabii oğlum devam et diyeceğiz ya. Tabii oğlum enayi gibi amına koyayım. Başlat dediğimiz için olmadı. <coughs> Pardon. Pardon. Bakayım. Bak yine bir sikim yok. Demek ki kaydetmeyen bir geri zekalıyız. <laughs> Ananı sikim, oyunu kaydetmemişiz değil mi? <laughs> Neyse sıkıntı yok. Hemen, hemen 2 dakika şuradan. Ananı sikeyim ya. Ha, böyle bir gerizekalılık olamaz ya.
Neyse, sıkıntı yok. Hayatta hatalar her zaman olur. Önemli olan bunlardan ders çıkartmak. Önemli olan her zaman bunlardan ders çıkartmak. Yani şeyiniz o olsun. Mottonuz, ben bugün nasıl bir dalyaraklık yaptım? Dalyaraklık yaptıysam bununla nasıl başa çıkabilirim? Mottonuz her zaman bu olsun yani. Öbür türlü hayat geçmez buralar. Haberiniz olsun. Şimdi her şeyin en iyisini alacağım ki. Nasıl desem, daha sonrasında sıkıntı yaşamayalım. Yani her şeyimizi tak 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 en iyisi yapıp geçelim mesela. Mesela monitörde de aynı şeyi yapacağız. Paramız Allah'ın izniyle inşallah yetecek. Mesela monitör tamam mı? 3000 lira. Şunu yapıştır mesela masa. Yine pahalı ve kaliteli bir masa almaya gerek var mı? Ananı sikeyim. Porno videolar çıktı yine. Mesela masa çok. Galiba da şu 1200 oğlum bunlar da iyi değil ki. Şu iyi gibi ya. Tamam. Q. Daha iyi bir başlangıç oldu diye düşünün. Daha iyi bir başlangıç oldu diye düşünün. Bu ne mesela hacı? Koltuk çok iyi. Bu ne? Kong fong bir şeyler diyor ama. Monitör çok iyi. Bu ne? Heh mesela. Bunu al. Şu köşeye şöyle. Şöyle koy mesela. Ah mis gibi, tamam mı? Masa. Nerede benim beyzbol sopası? Amına kodu. <clears throat> Mesela şu neymiş? Kasa. Bu neymiş? Fare. Bu neymiş? Benim klavye kaldı. Bu da klavye. Tamam, öbürü de oyun makinesi büyük ihtimalle. Bakayım. Aynen. Bunu da reis şöyleli koy. Tamam mı? Sonra şu masayı şöyle, şu masa çok iyi değilmiş bu arada da neyse. Halledeceğiz. Halledeceğiz.
Monitör nereye gitti? Monitör nerede? Kasa nerede? Oğlum kasa nerede lan? Ananı sikeyim, kasa nerede? Ananı sikeyim, kasa gitti. Ananı sikeyim oğlum, kasa gitti lan. Oğlum kasa nerede la? Amına koyayım, kasa gitti la. Oğlum. Amına koyayım oğlum, şu kaçak siteden oyun indirmeyin la valla. Böyle göt oluyorsunuz sonra. Oğlum kasa gitti lan. Göklerde kartal gibi. Vay amına koyayım. Nereye gitti ki? Dışarı mı gitti acaba? Ananı sikeyim dayı, kasa gitti amına koyayım la. Amına koyayım ya. Kaç milyar paraya almıştık onu ya. Senin gibi oyunun amına koyayım ya. Ulan arkadaş iyi mi amına koyayım? Neyimize elimize atsak kuruyor ya. İşin yoksa baştan al amına koyayım. Al 5 milyar amına koyayım. Ya sikerim şu bölümü çekeceğim, bırakacağım bu oyun oynamayı ya. Kasa yok oldu amına koyayım. Göklere uçtu. Kasa gökyüzüne gitti amına koyayım. 5 milyar da parayı aldık amına koyayım ya. Ben ananı sikeyim ben ya. İşte hayat böyle amına koyayım. Mal gibi. Ya mideni de sikeceğim şimdi.
Kasayı arıyorum da yok ya. Bulan yani kasa yok, enerji içeceği amına koyayım. Kasa gitti ya. Acaba şuraya mı girdi la? Ananı sikeyim, çok iyi. Amına koyayım. Harika. Şu an ışık kapanıyor mu? Abi tabi böyle abi işte. Burası oyun salonu. Ya senin ne işin var burada amına koyayım. Siktir git ya. <clears throat> Son 3-2 gündür. Elim neye atsam az önceki kasa gibi yok oluyor. Bu durum canımı sıkmaya başladı. Gerçekten bu durum canımı sıkmaya başladı. Polise de vuramadım. O yüzden hırsımı bir yerlerden çıkartmam lazım. Bunlar bilgisayara oturuyor. Tamam bak. Para önden geliyor bak şimdi izle. Bak. Bak. Anasını sikeyim. Böyle bir şey yok. Bak. Büyük ihtimal içeri birisi girdi. Yo. Ha bu dayının parayı şimdi aldı bak. İşte anasını sikeyim. Gezginler midir, cartlar mıdır, curtlar mıdır, VIP oyunudur falan. Böyle sitelerden oyun almayın amına koyayım. Böyle sitelerden oyun alırsanız yani indirirseniz bak. Adam daha yeni durdu. Adam ne zaman çıkaracağını sen nereden biliyorsun amına koyayım?
Bak mesela bir ışık yanıyor ama hani kim bilir nereden yanıyor. Heh, bunu kapattık. Bak. Yine 1600 kastık yine güzel, 1700 hatta. Bak adamlar daha bilgisayar başına oturmadan para geliyor. Helal olsun. Çok güzel sistem yemin ederim. Saat kaç? 8'de kapatacağım amına koyayım. 7. 5 oldu. Bak bir hırsız, bir arsız, bir de evsiz. Şöyle ikinize birden. İyi, güzel. Bak şimdi şu karı da amına koyayım gidecek oyun oynayacak. Parayı şimdi alacak bak. Bak gördün mü? 213 liralık oynayacak. Oğlum bacadan koyuyoruz, şeyden giriyorsun. Sobadan giriyorsun. Ne ayaksın sen ya? Şu amcık iyi oturdu ha. 5 milyarlık kasamız olaydı. Şu an 4 milyar paramız vardı. İkinci setup'a girmiştik yani. İşte. Geçiş yok amına koyayım. Girdiler, helal olsun. Tipini siktiğim. Orospu çocuğu 600'lük oynuyor. Bir de para vermeden gidiyor amına koyayım. Bak şimdi şu oturunca bak otomatik alacak. Bak şundan almıyor ama. Bilgisayardan almıyor, öbüründen alıyor.
Bak orospu çocuğuna bak. İnsan şu gökyüzüne atmosfer bir şey ekler. Tamam gece de amına koyayım. Bu kadar da karanlık olmaz ki gece. Bak geldi yine. Dövdükçe geliyor, helal olsun. Neydi? Arsız kudurmuştan beter miydi? Kudurmuş oğlum, gözlerinin içi gitmiş. Şu meti falan azalt kurban olayım ya. Kusura bakmayın. Kapandık yani. Yoksa gelmeye devam edeceğiniz. İyi, güzel. Oyun kaydetmedi 1. Bilgisayar kasası yok oldu 5 milyarlık 2. Bunlar canımı sıktı tabi. Bunlar moralimi bozan şeyler. Ama uyuyup uyanacağız ve geçecek. Tamam, olur. Yemek yiyelim. Ne diyeceğiz? Bok mu yiyeceğiz biz? Heh, buzdolabı şurada. Heh. Tamam. Dükkanı 8'de kapatacağız. <clears throat> Tamam hadi amına koyayım ha. Sikeyim ya. İstediğim saatte uyurum amına koyayım ya. Kime ne kardeşim? Şu kapıyı da kapat amına koyayım. Yeni gün, yeni bir setup dizme yolunda ilerleyeceğiz inşallah. Arsızla hırsızla bir bela. Bak anasını sikilmiş dükkan yine. Neyse. Şu dükkanı açalım. Açarken de süpürmeye başlayalım.
Hangi orospu çocuğu bu dükkanda pizza yiyor bilmiyorum ama bir orospu çocuğu geliyor. Hatta birkaç tane. Hatta bir 10-15 tane yani. 5 kutu pizzayı bu kadar sigarayı bir adam siktin sene yapamaz amına koyayım. Bak. Anasını siktim pezevengi. Hadi bu amına kodumun şeyini yiyorsunuz, dükkana atıyorsun. Bu anasını sikeyim, bunu ben buradan nasıl alacağım ha? Ananı sikeyim. Ananın amına koyayım senin ben. Dükkanı mı açmadık lan acaba? Yok, açtık. Heh. Neyse şimdi bir hemen yeni bir bilgisayar alalım. Şimdi şeyden başlayalım. Kasa değil de sondan başa doğru gidelim. Mesela masayı alalım. Masayı bu sefer 2000'lik alacağım. Monitör ya monitör yine aynı kalitelisinden alacağım. Para yetmiyor. Neyse monitör kalitelisinden alamıyoruz. Fareyi kalitelisinden alacağım. Ananı sikim, yanlışlıkla bundan aldım. Neyse. Klavyeyi kalitelisinden alacağım. Ne kaldı ki zaten? Masa, klavye, fare. Sandalyeyi yine bundan alamıyorum. Bunlar bugünlük yeter. Bunları açalım, kuralım. <clears throat> Hı. <clears throat> Tamam. Burada ne eksik? Monitör, sandalye, kasa. Bir gitsene amına koyayım. Hadi bir gir.
Sikerim seni, işini düzgün yap amına kodum. Adam dükkanımıza kadar girecek. Sik gibi izliyorsun. Dükkan boş. Niye? Saat kaç oğlum? Saat daha 11. Dükkan boş. Gel gel. 1300. Hadi bana para bırakın da. Sandalye mandalye alalım. Bak geliyor. Gel gel. Bak buraya kadar gelirsen sopayı yersin amına koyayım. Ananı sikeyim. Bitcoin falan var lan. Parayı verdin değil mi? Hala mı alamıyoruz? Hala alamıyoruz. Monitörü alabiliyor muyuz? Monitör siktin sen, alamıyoruz. Burada yine mantıklı olan sandalye. Bak. Senin ananı sikmedim mi şimdi ben? <clears throat> Sen de ne yaylana yaylana yürüyorsun amına koyayım. Sikerim o sakın saçanla. Ananı sikim konuşamadım. Siktir git işte neyse. Yok çıkamazsın amına koyayım. İpneye bak la. La oğlum bizi kim alabilir amına koyayım. Bak. Ananı sikeyim. Kaç para la? 3000 mi amına koyayım? Hala para yetmiyor. Hala para yetmiyor.
Bu ibne para vermeyecek. Bu ibne para vermeyecek. Verdi. Verdi. Helal olsun, hiç beklemiyordum. Amına koyayım. Bence artık almamız lazım. Sonunda. Sonunda amına koyayım. Sandalye gelsin, bugün dükkanı erken kapatıyorum. Ne oluyor oğlum? Öyle. Tamam. Ben bugün dükkanı erken kapatıyorum. Şu dükkanı kapatalım. Siktir git. Hadi yol al. Ya sana vurmak istemiyordum ama. Kusura bakma, ticaret ayrı dostluk ayrı. Bu amına kodum bak oyununu kayıt almamız lazım. Neyse çok da sikimde değil, bir daha oynamayacağım zaten. Arkadaşlar saçma salak değişik bir video oldu. Hiç hayatıma böyle bir şey başıma gelmemişti. İşte kaçak oyun oynarsanız böyle olur. Aklınızda bulunsun. Kaçak oyunda oynamayın. Annenizin babanızın sözünü de dinleyin. İyi bir evlat olun. Hayırlı akşamlar. Görüşürüz.